Merhabalar arkadaşlar. Sizlere bu dersimde birinci dereceden bir bilinmeyene denklemlerde şekilde gördüğünüz gibi soru kalıplarının pratik bir çözüm yolu vardı. Onu göstermek istiyorum. Çünkü bazen arkadaşım bana şöyle yapıyor. X artı iki ile biri çarpıp tekrar payı ekleyip pay bölü payda işlemlerini, yani kesir işlemlerini yaparak bulmaya çalışıyor. Bu da sizlerden biraz vakit kaybına sebep olmuş olabiliyor. Pratik çözümü şu şekilde anlatabilirim size. üç ile bakın burada gördüğüm üç ile buradaki şu kalabalık işlemin olduğu yerin ne olması gerekiyor ki dört olsun? Burasının bir olması gerekiyor ki sonucum dörde eşittir diyebilirim. Peki bakın dördü şurasının çize çize gideceğim artık iyice anlamanız için. Burasının dört olması gerekiyor ki dört bölü dörtten ben bu sonucu bir olduğunu diyebilirim sizlere. Peki arkadaşlar üçten neyi çıkarırsam işlemimin sonucu dörde eşittir derim. Aslında şu mor ile çizdiğim yerin eksi bir olması gerekiyor ki eksi eksi artıya dönüşeceği için üç artı birden dörttür diyebilirim şu aşağıdaki kalabalık işlemi. Tekrar devam ediyorum. Bakın üçüm, buradaki üçü ben şu ifadeye böldüğümde sonucum eksi bir çıkıyormuş ki buranın eksi üç olması gerekiyor diyebilirim. üç bölü eksi üçten eksi bir bulmam gerekiyor. Peki şu alttaki işlemi artık şuraya yazıyorum sizin için. Ne buldum orayı? bir artı bir bölü x artı ikiyi eksi üç olarak buldum. Buradaki biri sağ tarafa attığımda bir bölü x artı ikinin eksi dört olduğunu, içler dışlar çarpımı yaparsam bir eşittir eksi dört x eksi sekizden eksi sekizi karşıya attım. dokuz eşittir eksi dört x. Her iki tarafı eksi dörde böldüğüm takdirde x eşittir eksi dokuz bölü dört olarak B şıkkı bulmuş oluyorum. Pratik çözümümüz bu şekilde ilerliyor bizler için. Devam edelim, diğer sorumuza bakalım. üç artı, işte burada kalabalık yine bir kesir işlemi var. Sonucum dörde eşit. X hangisidir diye soruyor. Yani ben üçün yanına neyi eklemem gerekiyor ki dört olsun? bir eklemem gerekiyor ki dört olsun. Peki biri, oradaki paydaki biri, şuradaki biri neye böldüğümde bir bulmam gerekir benim? bire böldüğümde bir olması gerekiyor. Devam ediyorum. Bu sefer içeriye girdim. Maviyle çizdim. Buradaki ikiye, bakın buradaki işlemin ne olması gerekiyor ki sonucum benim bir olsun? Burası eksi bir olmalı ki iki eksi birden bire eşittir diyebilirim. Devam ediyorum. Arkadaşlar bakın şuradaki biri ben Burada bir artı bir bölü x'e bölmüşüm ki bu işleme sonucum eksi bir çıkmış. Yani bu kırmızı olan yerin eksi bir olması gerekiyor. Hemen şu tarafa yazıyorum aslında bunu. bir artı bir bölü x eşittir eksi bir ise bakın buradaki biri sağ tarafa attığımda bir bölü x'i eksi iki olarak buldum. Çaprazlıyorum. bir eşittir eksi iki x ise buradan her iki tarafı eksi ikiye böldüğümde x eşittir eksi bir bölü iki olarak C şıkkı bulmuş oluyorum. Pratik bir yoldur. Bir o kadar da basittir anlayınca. Onun için arkadaşlar süre kazanmanız açısından size bunu göstermek istedim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.